Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Stockholm sendromunun ne olduğunu sizlerle paylaşacağım. Stockholm sendromu ilk kez ne zaman ve nasıl ortaya çıktı? Stockholm sendromunun belirtileri nelerdir? Gelin hep birlikte videoda bu soruların cevaplarını öğrenelim. İyi seyirler. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bir Kuzey Avrupa ülkesi olan İsveç'in başkenti Stockholm'de ilginç bir olay meydana gelmişti. Olayda banka soyguncusu bir kadını rehin almış ve altı gün boyunca rehin tutmuştu. Yaklaşık bir haftalık süreçte rehin tutulan kadın duygusal olarak banka soyguncusuna bağlanmıştı. Halbuki mantıklı olarak düşündüğümüzde bu süre içerisinde kadının korkması, hatta bu durumdan bir an önce kurtulmak istemesi beklenirdi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yaşanan bu ilginç olayda beklenen olmadı. altı gün boyunca rehin tutulan kadın serbest kaldığında banka soyguncusunu savunmuş, onun uğruna nişanlısını terk etmiş ve banka soyguncusunun hapisten çıkmasını beklemişti. Yaşanan bu ilginç vaka psikiyatr Nils Bejerot tarafından Stockholm sendromu olarak tanımlanmıştır. Stockholm sendromu adını olayın yaşandığı Stockholm şehrinden almıştır ve literatüre de bu şekilde geçmiştir. Stockholm sendromu kısaca kişinin kendisini yıpratan ve zor durumda bırakan durumlara boyun eğmesi, kendisini zor durumda bırakan koşulların sebeplerini görmezden gelmesi, mağdur edilmesine rağmen ezen kişinin yanında olması, hatta kendisini ezen kişiye duygusal olarak bağlanması şeklinde tanımlayabiliriz. Stockholm sendromunun belirtilerinden bazıları ise şunlardır. Kişi şiddet ve şiddet tehlikesini kabul etmez. Kişi kendisine yapılan en ufak bir iyilikte bile bu iyiliği yapan kişiye yoğun bir minnet duyar. Kişi mağdur edilmesine rağmen kendisini suçlu hisseder. Kendisini mağdur edene en azından kendisini öldürmediği için minnet duyar. Stockholm sendromunun saymış olduğum bu dört belirtisine benzer daha pek çok belirtisi vardır. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yaşanan ilginç bir olaydan sonra tanımlanan Stockholm sendromu insanlar arasında görülen bir durumdur. Bu durum normal bir durum değildir. Buna karşılık pek çok insan Stockholm sendromu olduğunun farkında bile değildir. Stockholm sendromu olan insanın tedavi edilebilmesi için öncelikle bunun farkında olması gerekir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.